Fatoş Hanım, depolarınızı gördük.
Evet.
Çok şık, çok güzel. Türkiye'de bir ilk galiba. Çünkü şimdi depo deyince bizim ak- aklımıza böyle kötü, pis, ondan sonra e, böyle virane yerler geliyor. Siz ilk defa böyle farklı bir şey yapıyorsun, yapmışsınız daha doğrusu.
Evet.
E, ve e, bunu bir ofis gibi de kullanabiliyoruz anladığım kadarıyla. Yani illaki depo demek zorunda değiliz. E, Deponun içinde kendi işini yapabilirsin. Bu kadar temiz ve konforlu bir yer. İlk önce bu yer nerede? Türkiye'nin çeşitli yerlerinde mi yoksa sadece İstanbul'da mı? Onu merak ediyorum.
Tabii.
Bu birinci sorum. <laughs> Tam ikinciye geçecektim biraz sonra.
Tamam. Tamam. Ee, bir yıl önce açtık. Ee, şu anda e, Şişli Fulya'da Türk Kalp Vakfı'nın karşısındayız. Cevahir'in arkasından, çok e, şehrin ortasındayız. Şehrin içinde açmamızın sebebi ise e, şehir merkezinde özellikle yaşayan kişiler hakikaten ekstra bir yere ihtiyaç duymaları. Örneğin bir e, loft ya da bir bir artı bir, iki artı birde otursa bile e, hakikaten alt e, garajın orada hiçbir deposu yok. Yani bir bavulunu koyacak yeri yok, bir yazlık kışlığını koyacak, bir bisikletini koyacak, bir Noel ağacını koyacak. Hiçbir ekstra yeri yok. Ee, çok böyle ihtiyaç var. Ee, dolayısıyla çok yakın olmamız lazım ki örneğin e, ertesi gün seyahate gidecek, işten sonra geliyor saat sekiz dokuzda gece bavulunu alıp ertesi gün seyahate gidiyor. yirmi dört saat açık olmamızın sebebi bu. E, kişisel kullanım olarak dersek öyle çok yaşayan bir yer, sürekli girip çıkıp hakikaten kendi evinin ekstra bir odası gibi evinde tutacağını bizde tutuyor, yol üstü alıyor çıkıyor.
Ee, Türkiye'de bu buna ilgi duyuluyor mu? Nasıl işleriniz şu an?
Şu an tahmin ettiğimizden de iyi bir ilgiyle karşılaştık. Bir yıl oldu açalı. Yeni bir konsept insanlar için. Çünkü sadece eşya depolama değil. Dediğim gibi eşya depolama var. Kişisel eşya depolama var günlük şekilde. Mesela akrabası ölmüş, boşanmış kişiler, fazla eşyalar ellerinde kalıyor. Antika eşyalar diyelim. Manevi değeri var, atamazsın, satamazsın. Bunu tutmak zorunda. Ya da e, diyelim ki villadan taşındı şehire, kocaman bahçe mobilyaları var. Bunlar çok pahalı şeyler.
Hemen verse de yazık günah, bir servet verilmiş. E, depomuzda, depomuza alıp mesela oradan yavaş yavaş satışını da yapıyorlar. En azından müşteriler gelip oradan satın alabiliyorlar. O şekilde değerlendiriyorlar. Yavaş yavaş tüketiyorlar. Dediğim gibi manevi şeyleri torunlarına tutuyorlar. Şimdi bu tabii çok önemli, yani havalandırma sistemimiz olduğu için e, rutubetten hiçbir şekilde etkilenmediği için bizim e, climate control sistemimiz var. Her depoya özel giren, bu çok önemli. Dolayısıyla güvenerek hani beş yıl yurt dışına gidiyor, üç yıl, dört yıl döndüğünde aynı şekilde eşyasını bulabilmek, halısının eşyasının çürümediğini, bir ahşap bile hava alması lazım evde gibi. E, dolayısıyla oksijen, taze oksijenli bir e, servis, bir ortam olduğu için insanlar bu şekilde uzun süreli tutuyorlar bizde. E, ofis olarak kullanan var, ihracat, ithalat yapan var, e-ticaret yapan çok kişi var. E, ikinci bayisi var.
Bayisi var çünkü.
İkinci iş olarak çok çalışan. Şimdi ekonomik krizde çıkıyor saat altıda işinden, geliyor saat yedide depoya, e-ticaretini yapıyor. Her memur olarak çalışsa bile oraya gidiyor, apayrı bir ticaret yapıyor.
Evet.
Açıyor e, deposunu, hem ürünleri duruyor orada, hem bilgisayar, işte Wi-Fi sistemimiz var. E, işini yapıyor, siparişini alıyor. Biz yardımcı da oluyoruz. Şöyle mesela siparişlerini alıyor, kolisini hazırlıyor, e, gidiyor evine gece, o kolileri bize emanet ediyor. E, kargo geliyor, her biz teslim ediyoruz. Ya da biz onların kargolarını teslim alıyoruz, evraklarını teslim alıyoruz. Şirket adresi olarak bizi gösteriyorlar. Hobi yapan e, müzisyen mesela evinde müzik çalamıyor, davul çalıyor.
Ha orada mesela gelip çalabiliyor mu? Bak evet. Evet. Bir de ben şey biliyorum, açık artırma yapıyorlar orada.
Tabii, tabii. Nerede? Bizim
E, depolar yani yurt dışında yapıyorlar.
yurt dışında.
Türkiye'de zaten daha şu an sizin işiniz Türkiye'de yeni duyuluyordur yani bu depo sistemi.
Tabii, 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 tabii.
E, ama açık artırma yaptıklarını çok iyi biliyorum.
Evet.
E, evet, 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 evet.
Programlar da var bu konuda. Eğlenceli programlar.
Yani işinizi tasfiye etmişsinizdir, mallarınız vardır, antika dükkanınız vardır, bir şey vardır.
Herkes bilir. Evet.
O depoya koyuyorsunuz. Ondan sonra daha sonra da açık artırma ilan ediyorsunuz ve açık artırma ile bunları satıyorsunuz ikinci el.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Tabii.
İlla ki antik olmak zorunda değil yani.
Değil. Tabii, tabii. Yani o da yani bizim ülkenin kanunları biraz farklı olduğu için onun süresi böyle iki yıl gibi, Amerika gibi o kadar kısa süreli değil.
Öyle mi?
Ee, biraz farklı olduğu için ve, ve de yeni olduğumuz için e, çok şükür öyle bir müşterimiz yok. Yani e, açıp da eşyasını satmamız gereken bir, yani çok çok düzgün insanlar e, bizde çalışıyor.
Olur, o da olur.
Dediğim gibi o mesela ins- e, özel izolasyonlu bayağı genç mesela dijital yayın yapıyorlar, dijital müzik yapıyorlar.
O da harika yani.
Evinde bateri çalamıyor.
Orada peki ama şikayet yok demek ki.
Takı yapıyor.
Mesela atıyorum yan depoda da birisi e, bilgisayarın başında bir iş yapıyor. Diğer depoda da birisi davul çalıyor.
Yok, çünkü biz ona göre onu ayarladık.
Böyle bir söz hakkı yok değil mi?
Zaten e, iki katlı, yani şehir içinde olmasına rağmen hiçbir gürültü, yapılan özel izolasyondan dolayı hiçbir gürültü apartmana, e, etrafa gitmiyor. Zaten olsa biz de hemen şey, değiştirirdik onu, ayarlar.
Rahatsızlık vermiyor zaten.
Rahatsızlık verilmiyor. Ee, dediğim gibi çok çeşitli takı yapan, e, yeni iş kuran, e, çok güzel bir aile ortamımız var orada. Yani çok düzgün insanlar bayağı hani gelip kepenkini, işini kuran, bilgisayarını açan, ticaretini yapan, çok da böyle uğurlu, güzel yeni işler, e, güzel başarılar da görüyoruz.
Doğru. Ya bir de her şeyden evvel yani hiçbir şey yapmayacaksanız temiz eee, ve kafanızın arkada kalmayacağı bir yılda, iki yılda, üç yılda o depoda eşyalarınızı saklayabilirsiniz.
E, temiz.
Öyle değil mi?
Tabii bir de şöyle bir şey var, esneklik durumu var. Şimdi mesela diyelim ki biri geliyor eşyası ya da ticaret yapıyor. Şimdi bir yer kiralasa hem çok pahalı hem büyük bir yer kiralamak zorunda. O kadar yere ihtiyacı yok. Aidatıydı, stopajıydı, elektriğiydi, suyuydu. E, bunlar hep birer maliyet ve sorun. Çıksanız kontratlar var yıllık. Şimdi biz de giriyorsunuz, diyoruz ki en ufak yere girin. Büyüdü işiniz, daha büyük bir yer mi lazım? Ekstra eşyanız mı geldi? Hemen hop, yan tarafa geçin. Daha küçüğe geçin.
Ücretler günlük mü, aylık mı sizde?
Hayır, e, aylıktır bizde. E, ama uzadıkça süreler belli indirim ve hediye aylarımızla bayağı yüzde kırk, yüzde elliye kadar indirimlerimiz oluyor uzun süreli e, kiralamalarda.
Tabii. Kiralanmalarda.
E, çok avantajlı oluyor.
Satın alma var mı? Olabilir mi?
Yok, şu anda öyle bir satın alma yok.
Sadece kiralayabiliyor.
Sadece kiralıyoruz. E, ve de e, İstanbul'un içinde, yine şehrin içinde e, beş altı şube, e, Anadolu yakasında belki iki üç şube ama hep şehir içinde ki ihtiyaçları, yani uzakta olmayan. E, ileride Bodrum, çok orada yabancı da vardır, orada çok ihtiyaç var. İzmir, belki Ankara. Yani bu şekilde inşallah açmayı, devam etmeyi.
Açmayı düşünüyorsunuz. Yani şimdi İstanbul'da biraz çoğaltalım diyorsunuz.
Evet,
Şu anda yani gayet güzel. E, İş, e, insanlar ilgi gösteriyor.
ilgi gösteriyorlar.
Şey yok yani böyle aman bu nedir deyip böyle bir
Aslında ilk önce bir şeyle, ya, bir depo deyince konsept ve anlayış çok farklı olduğu için bir korkarak bir geliyorlar <clears throat> ilk başta, ama bizi görünce, ortamı görünce, depoları görünce <clears throat> E, fikirleri değişiyor.
tabii.
Ve mesela ev eşyasını bırakmaya gelince iş eşyasını da bırakıyor. Hatta orada iş yapmaya başlıyor. Hatta e, aynen e, eşim gelsin burada takısını yapsın, evi çok kalabalık yapıyor.
Oraya yerleşiyor en sonunda. Evet,
Yani birden çok e, büyüyor yani.
evet, evet.
Hakikaten çok güzel bir sinerji var bizim yani böyle bir yaşayan bir yerimiz var. Böyle bir eşya mezarlığı değil orası yani.
Tabii işte onu yani onu yıkıyoruz biz şu anda.
Aynen.
Yeni bir şey, onun için dedim hani ilgi nasıl diye. Evet, güzel, yeni, konforlu, aynı zamanda kendinize yaşam alanını yapabileceğiniz bir depoya ihtiyacınız varsa müracaat Fatoş Hanım, Fatoş Yanyalı'yla <laughs> irtibata geçebilirsiniz.
Evet.